Gündem Teknoloji'ye hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Her perşembe olduğu gibi saatlerimiz on üçü gösterirken teknoloji dünyasındaki gelişmeleri uzman konuklarımızla değerlendirmeye devam ediyoruz. Bugün stratejik öneme sahip sektörlerden endüstriyel büyümeyi destekleyen ileri Ar-Ge çalışmalarıyla öne çıkan ve özellikle Silikon Vadisi gibi biyoteknoloji vadisine sahip olan biyoteknoloji sektörünü konuşacağız. Bugün Biyoteknoloji İhtisas Organize Sanayi Bölgesi ve Biyoteknoloji Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Ercan Varlıbaş ilk bölümde konuğum. Ercan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum.
Ee, şimdi öncelikle bir sektörün çerçevesini çizerek başlamak isterim. Dilerseniz globalde ve Türkiye'de biyoteknoloji sektörü ne kadarlık bir büyüklüğe ulaştı ve büyüme hızı bu yıl genelinde nasıl eğim gösterdi?
Evet, dünyada geçen sene bir buçuk trilyon dolar civarında bir biyoteknoloji büyüklüğü vardı. Bu sene bir yedi yüz ellilerde kapatılacak. iki bin yirmi altıda da zannedersem e, tabii üç aşağı beş yukarı değişiyor ama iki, iki trilyonluk bir seviyede olacak. Dünyada biyoteknolojinin gelişme hızı yüzde on, on, on iki, on üç arasında değişiyor. Çünkü e, değişik e, yapıları var biyoteknolojinin, malum biliyorsunuz. Medikali, tıbbı ya da çevre, çevreyle ilgili olanları. E, ama genel olarak yüzde on, on ile on üç arasında bir büyüme gösteriyor. Türkiye'de ise e, durum biraz daha farklı. E, rakam olarak biraz daha konservatif. E, yaklaşık iki, iki buçuk trilyonluk bir, iki buçuk milyar dolarlık bir büyüklüğümüz var. Bunun e, bir buçuk milyar doları e, ihraç ediliyor. E, ama e, büyüme oranı çok daha hızlı. Çünkü bizim tarihten ve e, e, piyasadan ya da e, ekonomik büyüklüğümüzden dolayı, dolayı biyoteknolojiden alacağımız var. E, dolayısıyla hızla büyüyor. E, niye böyle söylüyoruz? Çünkü dünyada biz e, şu anda etkinliğimiz e, yirminci sıralardayız. Biyoteknolojide ise kırk sekizinci sıradayız. Yani şu andaki ekonomik büyüklüğümüzde de orantılı değil. Biz bunu e, çok hızlı şekilde yirminci sıralara çekebiliyoruz. Ama şu anda biyoteknoloji vadisinde, biyoteknoloji ihtisas organize sanayimizdeki yatırımlarla çok hızlı şekilde ilk onlara girme niyetimiz var.
Peki biyoteknoloji sektörünün ihracat gelirlerine bakacak olursak ve Türkiye'de yatırım anlamında da yatırım iştahı nasıl? Türkiye'de özellikle bu alanda ne gibi fırsatlar var Ercan Bey?
E, biyoteknoloji vadisi büyük fırsatlar sunuyor biyoteknoloji ihtisas organize sanayi. Malum e, bizim e, projemiz Cumhurbaşkanlığımızın himayesinde iradeleriyle kurulan bir e, organize sanayi. E, Sanayi Bakanlığı denetiminde yönetimin e, yönetimini biz yapıyoruz ama Sanayi Bakanlığı'nın bünyesinde bir yapı. E, bu bir e, stratejik alan biyoteknoloji. Ülkemiz de bu alana e, gelecek vizyonunda e, bu alana yer verdi ve şu anda ete kemiğe bürünüyor. E, burada e, büyük bir alanımız var. iki nokta yedi milyon metrekarelik bir alanımız ve burada yüz elliye yakın sanayi firması olacak. Ama startuplar, bunun yanında teknoloji transfer ofisleri, finansa ulaşımı, patent konularındaki deneyimli yapılar olacak. İçerisinde lisemiz olacak, yüksekokulumuz olacak, kreşlerimiz olacak. Eşlerimiz, çocuklarımız, annelerimiz için faydalı olacak, babalar için de tabii. Ama içerisinde hem kreşin olduğu hem de huzur evi benzeri daha modern yapıların olduğu bir e, sosyal alanı da oluşturan bir ekosistem oluşturacağız. Burada sadece Türk, Türk yatırımcılar değil, yabancı yatırımcıları yerleştirme projelerimiz var. E, Dolayısıyla bu stratejik hamlemizle beraber hızla biz ilk on sıraya gelebileceğiz.
Evet, şimdi peki BİYOSAD, biyoteknoloji sizin diğer bir e, şapkanızda Biyoteknoloji Sanayiciler Derneği'nin e, başındasınız, yönetim kurulu başkanısınız. <clears throat> Bu kapsamda neler yapıyorsunuz Sayın Varlıbaş? Özellikle e, hem ihraç, çünkü katma değeri çok yüksek bir sektörden bahsediyoruz. Bugün günümüzde çünkü Türkiye'nin özellikle ihracat gelirlerine baktığımızda bir buçuk dolarlarda. Ancak biyoteknoloji çok farklı baremlerde, değil mi? Evet. E, dolayısıyla çok yüksek katma değerli, çünkü ileri Ar Ge çalışmalarının olduğu bir sektör. Bu kapsamda bunun imalat noktasında, üretim noktasında e, ne gibi faaliyetleriniz var?
Şimdi Biyoteknoloji Sanayiciler Derneği e, aslında e, bir, e, birinci amacı biyoteknoloji ihtisas organize sanayi kurmaktı. Ama bir diğer amacı sosyal e, bir dernek zaten, sosyal platform e, üyelerimiz var. İkinci amacı da zaten bilinirliği arttırmak. Bu sabah ben e, Tuzla e, Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bir sempozyumu, su sempozyumunda konuşmacıydık orada. E, oradan geliyoruz. Ama oraya gittiğimiz zaman biyoteknoloji vadimizdeki o yenilikleri de anlatıyoruz. Nasıl yağmur suları toplanacak ya da çevresel e, etkiyi nasıl e, güzelleştirebiliriz? Biyoteknolojik olarak su arıtma yöntemlerini nasıl e, hayata geçirebiliriz konuşmaları da yaptık orada ama yani biyoteknolojinin bilinirliğini de arttırmaya çalışıyoruz. Biyoteknoloji Sanayiciler Derneği de ete kemiğe bürünmüş şekli oluyor, vadi oluyor. Orada da bu ekosistemi oluşturacağız. Yatırımcılarımız çok e, heyecanlı. E, biliyorsunuz biyoteknoloji e, sağlığı da e, çevreyi de barındırdığı için aslında uzun yaşamın formülü de biyoteknolojinin içerisinde.
Ee, insanlar yüz yirmi iki yaşına kadar yaşayabiliyorlar. Bizim teorimizde daha önce yaşamış olanlar var. Doğduğu, öldüğü yıl belli olan. Dolayısıyla bizim amacımız biyoteknolojiye sahip olarak hem e, sağlıklı hem huzurlu insanların e, refah içerisinde de olması gerekiyor ki biyoteknoloji bunu da sağlıyor. E, uzun yaşaması. E, dün bir ziyaretçim vardı. E, bizim e, şey alanımızda, inşa, e, biz orada konteynerlerde faaliyete geçtik. Videolarını size göndeririz isterseniz. Çok güzel de çalışmalar başladı. Konteynerde bir ziyaretçim vardı. Ben kendisine fotoğrafını paylaşabilirsek sevinirim. Handan abla diyorum.
Hı hı.
Ee, Handan ablamız tabii yüz yaşında şu anda. Ve kalkıp geldi.
Maşallah yüz yaşında ve Biyoteknoloji Vadisi'ne geldi.
Soy, soyadını... Evet geldi. E, paylaşabilirsek de sevinirim e, fotoğrafını. Hatta e, sözleştik.
Hı hı.
Şöyle Handan e, Yelkin Kanat, e, ünlü bir bağışçı aynı zamanda, biliyorsunuz kendi lisesi var eşiyle beraber e, kurdukları teknik bir lise var, Anadolu Lisesi. Ama orada bizim biyoteknoloji alanında da e, yerleri vardı. Orada yatırımları nasıl hayata geçirebiliriz diye e, geldi ve bu bizi çok umutlandırdı. Kendisiyle de zaten yüz yirmi iki yaşındaki sanayi ürünlerini e, e, birlikte kutlayacağımızın sözünü aldık. Dolayısıyla burada şunu demek istiyorum. E, biyoteknolojiye Türkiye'de büyük bir iştah var. Ona uygun bir ortam var, zeminimiz var. Biz orada kuracağımız biyoteknoloji İhtisas O S B'nin altyapı çalışmaları devam ediyor zaten. İlk parselleri verildikten sonra, ruhsatlanma aşamasından sonra sanayicilerimiz hayata ürünlerini getirecekler ama dediğim gibi ekosistem de oluşturacaklar. Daha sonra o ürünlerle ve onların geliştireceği yeni yeni teknolojilerle insanlığa, topluma faydalı ürünler orada çıkmaya başlayacak.
Peki bu İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nin kaç yıl içerisinde tamamlanması planlanıyor? Büyüklük ne olacak? Mevcutta kaç şirkete döneceksiniz? Çünkü aslında biyoteknoloji sayı olarak da çok fazla, yani bugün bir tekstil sektörü gibi değil, dolayısıyla ileri mühendislik isteyen bir ve bilim isteyen bir sektör. Dolayısıyla buradaki ölçek büyüklüğü ne olacak?
Şimdi yatırım miktarımız dört buçuk milyar dolarda, biraz daha yukarıya revize ettik. beş nokta iki milyar dolarlık bir yatırım planlıyoruz. İlk etapımız üç etap planlanıyor ama ilk etapımız yakın zamanda sanayicilere teslim edilecek. İlk etapımızda Sanayicilerimiz e, öncelikli ürünlerini hayata geçirecekler. Bu, bu yıl sonuna doğru e, teslim edilmesi planlanıyor. Tabii mevzuatlar ve e, oradaki kanunlar e, çerçevesinde kendileri de e, faaliyetlerine başlayacaklar. Ama burası tabii bir e, sosyal alan aynı zamanda. E, orada e, biz bunları kurarken bütün organize sanayinin e, yağmur sularını toplamayı, gri sularını e, kullanmayı e, düşünüyoruz. Bütün binalara mevzuat gereği ruhsatı da biz veriyoruz ki daha hızlı, e, daha bürokrasiden arındırılmış şekilde sanayiciler hayata geçirsinler projelerini. E, bütün çatılarda elektrik olacak. E, simbiyoz bir e, etkileşim olacak. Birinin atığını diğer sanayici kullanacak. Sıfır atık e, planlıyoruz. Bu e, her tarafta elektrikli arabalar olacak, yasak olacak içeride şeyler, normal e, diğer arabaların girişi ve e, o kurarken bunları oluşturacağız. Bunun gibi on üç tane Avrupa Birliği ile beraber geliştirdiğimiz projeler var. Örnek bir organize sanayi olacak. Tabii orada suya da çok önem veriyoruz biz. <clears throat> Geçen bu sabahki konuşmada vardı. İran işte Tahran'ı taşıyor sudan dolayı. Ama ben şu örneği verdim. Suyu yok diye büyük şehir başka bir yere taşınıyor. Ama Dubai'deydim iki hafta önce. Orada da etkinliklerimiz var bizim. Bölgesel satış ağlarımız var. Dubai'de de binlerce binalar gelişiyor. Hiç su sorunu yok. Yani bilim ve teknoloji ışığında bütün sorunlara cevap bulabiliriz. Özellikle biyoteknolojinin çevre konusunda su ile ilgili büyük çalışmalarımız var. Buna, buna meyilli sanayicilerimiz de var. Ama sadece su değil. Mesela hı hı. don olayı hı hı. oldu.
Evet.
Rekolteler düşük oldu. Daha iyi, daha verimli gıdalarımız olabilirdi bu sene. Ama önümüzdeki seneler inşallah ilk ürünlerle beraber bu yeşermeyi, bu pozitif etkileşimi ülkemizde, insanlıkla paylaşacağız.
Çok teşekkür ediyoruz yapmış olduğunuz değerlendirmelerden dolayı. BİYOSAD Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Ercan Varlıbaş'ı bir haberle uğurluyoruz. Bloomberg'un raporuna göre veri merkezlerinin iki bin otuz beş yılına kadar ihtiyaç duyacağı elektrik miktarının yüzde üç yüz artması bekleniyor ve veri merkezlerinin sadece bu yıl yatırımlardan beş yüz seksen milyar dolar aldığı.